Herkese merhaba. Dekoratif sıva çekimi ile ilgili bir video hazırladık. Dekoratif sıva nasıl çekilir? Nelere dikkat etmeliyiz? Elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Dekoratif sıvayı bu duvarda uygulayacağız. Fileli sıva yapıldı buraya. Sıvadan sonra duvarda bu şekilde sıva kalıntıları var. Şimdi bunları raspa yapıp temizleyeceğiz. Bunları temizlerken irili ufaklı başka kalıntılar varsa onları da temizlemiş olacağız. Temizleme işimiz bitti. Şimdi dekoratif sıvamızı hazırlayıp duvara uygulayacağız. Bir kovaya kovanın üçte bir kadar su koyuyoruz ve üzerine dekoratif sıvayı boşaltıyoruz. Tabi bir kova dekoratif sıva yapacaksak bu şekilde. Şu anda biz burada bir kova dekoratif sıva yapıyoruz. Bir kovaya yaklaşık kovanın üçte biri kadar su ve üzerine dekoratif sıvayı döküp mikserle karıştırıyoruz. Karıştırma işi de bitti. Dekoratif sıvamızın kıvamı bu şekilde olacak. Şimdi dekoratif sıvamızı duvara çekme işlemine başlıyoruz. Bu şekilde çekiyoruz. Yani aynı alçı çeker gibi. Tabi bu alçıya göre kumlu ve pütürlüdür. Ama çekiş şekli alçı gibidir. Dekoratif sıva serin havalarda çekilirse daha iyi sonuç verir. Dekoratif sıva çekerken şayet güneş varsa güneş o duvara gelmeden veya güneş o duvardan gittikten sonra çekilirse daha iyi sonuç alınır. Dekoratif sıvayı eğer güneşli bir ortamda çekmemiz gerekiyorsa ilk önce bir astar uygulamamız gerekir. Yani astar uygularsak biraz daha geç kurumuş olacak dekoratif sıvamız ve tirfir yaparken iz kalmamış olacak. Dekoratif sıva iç ve dış mekanlarda yüzeyleri kaplamak ve estetik bir görünüm kazandırmak için kullanılan bir yapı malzemesidir. Bu tür sıvalar binanın duvarlarına veya tavanlarına uygulanabilir. Dekoratif sıvalar çok çeşitli stiller ve dokular sunar. Bunlar arasında pürüzsüz ve parlak yüzeylerden rustik ve doğal görünümlere kadar bir dizi seçenek bulunmaktadır.
Bu sıvaların bazıları doğrudan duvar yüzeyine uygulanırken bazıları ise önceden hazırlanmış panellere uygulanabilir. Dekoratif sıva bir binanın iç ve dış mekanlarında estetik ve dayanıklı bir yüzey oluşturmak için mükemmel bir seçenektir. Dekoratif sıvanın ince, orta ve kalın olmak üzere çeşitleri vardır. Cephenin daha şık görünmesi için yapılan dekoratif sıva, altta bulunan sıva hatalarını kapatılmasını sağlayan bir uygulamadır. Çimento bazlı olduğu için şekillendirmeye uygundur. Şimdi dekoratif sıvamızı çektik. Şimdi bunu tirfir malasıyla tirfir yapıp fazla kalıntılar varsa o hem onları sıyıracağız hem de dekoratif sıvanın duvara iyi bir şekilde yayılmasını sağlayacağız. Şimdi tirfil işlemine başlıyoruz. Tirfil malamızı aldık elimize. Malamızı küçük daireler şeklinde yüzeyde gezdiriyoruz. Ve gezdirince fazlalıkları alıyoruz. Ve duvardaki dekoratif sıvayı eşit şekilde zemine yaymış oluyoruz. Tirfil işlemi yaparken çektiğimiz dekoratif sıva tam kurumamış olması gerekir. Eğer tam kuruyunca bu işlemi yaparsak duvarda izler kalmış olur. O yüzden zamanını iyi ayarlamak gerekir. Dekoratif sıvayı çektikten sonra hafif suyunu çekecek ve ondan sonra tirfil işlemine başlayacağız. Tirfil yapma işlemimiz de bitti. Şu an tirfil yapılmış hali duvarımızın. Şimdi bunu boyama işlemleri var. Evet, şimdi boyama işlemine başlıyoruz. Tabii iyice kuruyacak. Üzerinden bir gün geçmesi lazım. Şu anda astar yapıyoruz. Normal dış cephe astarıyla astarlamamız gerekir. Dekoratif sıvalarda astar mutlaka kullanılmalıdır. Astar olmazsa olmaz. Astar işlemi de bitti. Şimdi boya yapıyoruz. Tabii üzerinden yine zaman geçti. İyice kuruması gerekir astarın. İki kat boya yapıp işlem bitecek.
Böylece iki kat boyama işlemi de bitti. Ve duvarımızın son hali bu şekilde. Dekoratif bir görünüm. Gördüğünüz gibi. Bizi izlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dileriz. Hoşça kalın.